Su Yapı başladığı günden bu yana çağdaş, yenilikçi ve farklı beğenilere yanıt verebilecek koleksiyonlar hazırlayan, ürün kalitesine paralel, gününde teslimat ve istikrarlı fiyat politikasıyla müşterilerinde yarattığı güvenle sektörde lider olmuştur. Yenilenen konsept mağazasıyla Akdeniz bölgesinin en yeni ve en kapsamlı ürün yelpazesine sahip tek kuruluşudur. Su Yapı olarak evinizi, iş yerinizi, villanızı iki bin on beş yılından bu yana dünya standartlarına sahip ürün kalitemizle, güler yüzlü personelimiz ve geniş hizmet ağımızla Türkiye'yi yaşanılacak mekanlar haline getiriyoruz. Su Yapı, yaşanılacak mekanlar için.
Dönüşüm tamamlandı. Yepyeni bir dönem başlıyor. Tüm acil servis numaraları artık tek bir numarada. bir bir iki. Polis, jandarma, AFAD, ambulans, sahil güvenlik, orman yangını, itfaiye hepsi tek numarada. bir bir iki yüz on iki. Üstün teknolojiyle yeniden inşa ettiğimiz acil çağrı merkezlerimizle Türkiye'nin her yerinde tek bir numarayla hizmetinizdeyiz. bir bir iki
yüz on iki. Su Yapı başladığı günden bu yana çağdaş, yenilikçi ve farklı beğenilere yanıt verebilecek koleksiyonlar hazırlayan, ürün kalitesine paralel, gününde teslimat ve istikrarlı fiyat politikasıyla müşterilerinde yarattığı güvenle sektörde lider olmuştur. Yenilenen konsept mağazasıyla Akdeniz bölgesinin en yeni ve en kapsamlı ürün yelpazesine sahip tek kuruluşudur. Su Yapı olarak evinizi, iş yerinizi, villanızı iki bin on beş yılından bu yana dünya standartlarına sahip ürün kalitemizle, güler yüzlü personelimiz ve geniş hizmet ağımızla Türkiye'yi yaşanılacak mekanlar haline getiriyoruz. Su Yapı, yaşanılacak mekanlar için.
Dim T V ekranlarından iyi akşamlar, sevgiler, saygılar. Yepyeni bir Politik Alanya programıyla daha karşınızdayız. Efendim bu programı sosyal mecralardan rahatlıkla izleyebilir, soru, görüş ve önerilerinizi canlı yayında bizlere iletebilirsiniz. Malumunuz e, Cumhurbaşkanlığı ve e, yirmi sekizinci dönem e, milletvekilliği genel seçimleri on dört Mayıs'ta e, yapılacak. E, bu anlamda e, az bir süre kaldı. Bu az e, kalan süre içerisinde aday adayları da Alanya'dan, aday adayları da siyasi partilerden e, çıkmaya başladı. E, çok e, aday adayı var. otuzu geçti aday aday sayısı Alanya'da tüm siyasi partilerde. İşte bu aday adaylarının içinden e, İYİ Parti'den e, Antalya Milletvekili aday adayı olan e, genç pırıl pırıl bir isim şu anda canlı yayın konuğumuz Sayın e, Baran Saruhan. Sayın Avukatım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim.
Öncelikle çıktığınız yolda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun e, diyelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
E, Alanya kamuoyu e, genç siyasetçilerin olmasını istiyor aslında. Genç ve başarılı siyasetçilerin olmasını istiyor. Bunları konuşacağız ama e, buraya konulara geçmeden önce Baran Saruhan kimdir? Kendi ağzından kendini nasıl anlatır? Sizi bir tanıyalım önce.
Tabii ki ama öncelikle ülkemizde meydana gelen doğal afetlerden dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet, evet.
Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ee, Mehmet Ali Dim Başkanım nezdinde yayında ve yapımda emeğe geçen tüm Dim T V ailesine teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca bizleri ekran başında izleyen tüm sevenlerimize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Baran Saruhan Alanya'nın öz ve öz evladıdır. Anadan babadan Alanyalıdır, çakma değildir. Herhangi bir akraba bağıyla olan bir durum değil. Öz ve öz Alanya'nın yerlisiyim.
Şimdi bu memleket annesi Alanyalı, babası Alanyalı diye çok gelişkin geldi.
Çok alışkındır bu duruma ama bizde öyle bir durum yok.
Evet.
Alanya'nın yerlisiyiz, evladıyız.
Evet.
bin dokuz yüz seksen beş Alanya doğumluyum. Ee, sınıf öğretmenliği mezunuyum, ilahiyat mezunuyum, hukuk fakültesi mezunuyum.
Biz sizi avukat olarak biliyorduk.
Evet, son, son, son tabloda serbest avukatlık yapıyorum.
Maşallah üç tane üniversite. Maşallahınız var.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. E, neler yapar e, iş hayatının dışında?
İş hayatının dışında politika benim hayatımda hep vardı. Fakat herhangi bir siyasi partiye üye değildim.
Evet.
Yıllarca ülkücü camiaya gönül veren bir insanım. Ama e, son siyasi konjektürde e, maalesef ki yirmi iki yıllık AK Parti iktidarı ve ekibi, e, onlar siyasi yorgunluk veya mental yorgunluk diye tanımlıyor ama e, ben açıkçası tamamen yorgunluk diye tanımlıyorum. E, bize bir teklif geldi İYİ Parti'den.
Evet. Bunları e, konuşacağız e, Sayın Avukatım. E, önce e, sizin gibi e, genç pırıl pırıl genç insanların e, aktif siyasetin içinde ve kadınların e, olmasını gerçekten e, çok taraftar olan bir gazeteciyim. Yıllarca bunu hep yazdım, çizdim. E, çok gençsiniz.
E, aktif siyaseti düşünmek e, nereden aklınıza geldi? Nasıl çıktınız bu yola?
Şöyle izah edeyim, güzel bir konuya temas ettiniz. Maalesef ki bizim siyasi politikacılarımızda oturduğu koltuktan kalkmama gibi bir durum söz konusu.
Aynen. E,
Ee, ve o koltuktan kalkmamak adına siyasi üslubu kötüye yoran, belaltı siyaseti sürekli gündemde tutan, o koltuğu bırakmamak adına her yolu mübah sayan siyasilerimiz var.
evet. Evet.
Ama e, insanları incelediğimizde, seçmenleri incelediğimizde insanlarda bir güvensizlik var. E, kime güveneceği noktasında bir arayış içinde ve yeni yüzlere ihtiyaç duyulduğunu gördük.
Kesinlikle.
E, bu doğrultuda da e, neden biz olmayalım dediğimiz nokta Alanya'nın öz ve öz evladıyız. Gazipaşa'dan Antalya'nın tüm ilçelerine varana kadar e, her kesimden insana hitap edebilecek durumdayız. E, yani biz siyasetin güzel yüzü olma noktasında adayız.
E, niye İYİ Parti'yi tercih ettiniz?
Niye İYİ Parti? iki bin on yedi yılında kurulan bir siyasi parti e, günden güne büyüyor <clears throat> ve güven vererek büyüyor.
Evet.
Yani insanlarda bir güven oluşturuyor. Ee, insanların arasına gerek meslek icabı gerekse sosyal aktivitelerde katıldığımızda insanlar güvenmek istiyor.
Evet.
Ee, o makamı verdiği insana güvenmek istiyor ki hakkının savunulmasını istiyor. Bu doğrultuda da İYİ Parti'nin e, Meral Akşener liderliğinde ve genel başkan yardımcıları nezdinde e, günden güne insanlara güven veren bir parti olduğunu gördüm. Halkta karşılığının olduğunu gördüm. Ve bu doğrultuda da İYİ Parti ailesine üye oldum.
Evet. Peki tekrar hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, sahaya indiniz, çalışmaya başladınız.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, şu anda işte iki aydan daha az bir zaman kaldı.
Evet.
Ee, ayın dokuzuna kadar, dokuz Nisan'dan sonra da kesin listeler açıklanacak.
Listeler açıklanacak.
Bu süreçte sahaya indiniz. İlk defa aktif siyasetçi olarak sahaya iniyorsunuz. Nelerle karşılaşıyorsunuz Alanya'da? Nasıl gelen tepkiler nasıl?
Sahadaki tablo çok umut verici.
Evet.
Yani insanlar mevcut yönetimden umutsuz ama yeni yüzlerden umutlu.
Evet.
Zaten insanlardaki umut sayesinde biz bu işe yöneldik. Geçen hafta Ankara'daydım. Ankara'da çok ciddi bir çalışma var. Bizim arkamızda da beş yüz kişilik bir ekip var. Tüm illere yayılmış şekilde çalışıyoruz. Sadece Antalya bazlı bir çalışmamız yok. İnsanların,
Bizim arkamızda dediğin Baran Saruhan'ın arkasında mı?
tabii Baran Saruhan olarak sadece Baran Saruhan yok.
Müthiş.
Arkasında çok ciddi bir ekip var.
Müthiş.
Ve şu anda bile çalışılıyor. Yani evet, biz bu şu an yayındayız ama bizim ekibimiz hala çalışıyor. Ve bu ekibin içerisinde şöyle söyleyeyim, ülkemiz bir depremden çıktı.
Maalesef.
Olası bir Alanya depreminde çok ciddi felaketler yaşanmaması adına bizim e, ekibimizin içerisinde mühendisi var. Yine meslektaşım avukatımız var, e, doktorlarımız var. Her kesimden insanımız var ki halkın içerisinde birebir sıkıntıları görebilmek adına, çünkü mevcut iktidarın e, halktan çok kopuk olduğunu görüyorum. Halkın sorunlarıyla alakasının olmadığını görüyorum. Bu doğrultuda da bize ihtiyaç var.
Bu böyle bir ekip kurduğunuza göre daha önce hazırlıklıydınız siz bu işe.
Altyapımız var.
Evet.
Altyapımız var ama e, İki tane siyasi partiden teklif gelmişti. E, İYİ Parti'ye daha yakın hissettik kendimizi ve bu doğrultuda da çalışmamız devam ediyor.
Nedir siyasetteki hedefleriniz, hedefiniz? Yani niye aktif siyaset?
Siyasetteki aktif siyaset şöyle, insanların umudu olmak istiyoruz.
Evet.
İnsanların güveni olmak istiyorum. Ulaşılabilir olmak istiyorum. Yani şu anda ulaşabilen insanlar on dört Mayıs'tan sonra ola ki bir yetki verildiği noktada da ulaşabilsin istiyorum.
Evet, çok önemli, evet.
Yani bizim maalesef ki şu andaki mevcut milletvekilleri aramızda, şu andaki dönemde, yirmi yedinci dönemde hala Alanya'ya gelmemiş milletvekillerimiz var.
Var, maalesef var.
Maalesef ki bu tablo çok üzücü. Bir hafta sonra ya da on gün sonra bunlar tekrar oy istemeye gelecekler. Ve bu e, oy istemenin insanlardaki karşılığı çok farklı.
Evet.
beş yıldır neredeydin diyecekler.
Vatandaş bunu yansıtıyor değil mi size?
Kesinlikle yansıtıyor. Özellikle şu son mental ve siyasi yorgunluktan sonra ve ekonomik sıkıntılardan dolayı insanlar bunu bize yansıtıyor.
Evet. Evet. E, Alanya'yı konuşalım e, biraz. E, çakma Alanyalı değilim, <laughs> Öpöz Alanyalıyım dediniz. Bu çok bu çok önemli bir şey.
Öz ve öz Alanya'nın evladıyım. Ee, Alany ben siyasi yaşantımda ve iş yaşantımda hep uzayan kol bizden olsun mantığıyla yaşadım.
Alanya kendi evladına sahip çıkacaktır mutlaka. Evet. Evet.
Kim olursa olsun, taş üstüne kim taş koyuyorsa aşağı çekmeyelim, bir basamak yukarıya çıkması için mücadele edelim mantığıyla hareket ettim. Ee, öz ve öz Alanya'nın evladına sahip çıkmalarını bekliyorum. Bu doğrultuda da ha, listeye gireriz girmeyiz o ayrı mesele. Ama siyasette biz de varız.
Bundan sonra varız diyorsunuz.
Varız.
Evet. E, nedir Alanya'nın e, en önemli sorunu size göre? Yani Alanya ile ilgili var mı kafanızda e, projeler?
Çok ciddi bir sorunumuz var. Gazipaşa'dan <clears throat> Antalya'ya varana kadar yüz yirmi civarında kırmızı ışık var.
Evet.
Ve bu ciddi anlamda ulaşımı sıkıntıya sokuyor. Alanya Gazipaşa Havaalanı'ndan Antalya Gazipaşa Havaalanı'na kadar ulaşım çok ciddi derecede sıkıntılı. Yani turizmi ne kadar kaliteli hale getirirseniz getirin, o insanları ulaşım noktasında rahatlatmazsanız çok ciddi bir turizm sağlayamazsınız.
Evet. Bu da merkezi hükümetin e, görevi tabii ki.
yirmi iki yıllık iktidar döneminde hızlı tren fonksiyonunu hayata geçirememiş bir tabloyla karşı karşıyayız. Gazipaşa Havaalanı'ndan Antalya Havaalanı ve İç Anadolu bağlantısını kuracak bir hızlı tren çok ciddi anlamda ülkemizi, ülkemizi diyorum çünkü hı hı. turizm anlamında ülkemizin her noktasına hizmet ediyoruz. Hı hı. Çok ciddi fayda sağlayacaktır.
Evet. E, üç tane üniversite bitirdim dediniz. İş hayatınızda e, neler yapıyorsunuz?
Evet.
Yani e, nasıl bir tempo içerisiniz?
Şu anda serbest avukatlık yapıyorum. Serbest avukatlık yapıyorum fakat e, mevcuttaki e, mezuniyetlerimi de tabii ki kullanıyorum. İyi bir eğitimciyim. İlahiyat mezunuyum. Yani ülkemizde maalesef ki dinin siyasete alet edildiği noktada e, Müslümanız çok şükür ve bunu da hayatımıza yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Gerçekten o dini siyasete alet etmek işini ben de çok e, tasvip etmiyorum, sevmiyorum.
Evet.
E, Alanya ile ilgili hayalleriniz e, nedir?
Alanya ile ilgili e, ben iki bin yılından itibaren çok iyi hatırlıyorum. Her gelen siyasetçi bir parmak bal çalıp gitti.
Evet.
Alanya'yı il yapalım mı? Akdağ Kayak Merkezi'ni hayata geçirelim mi? Bunlar sürekli döndü dolaştı ve artık bunları insanlar yemiyor.
Ben e, yaklaşık on üç yıl oldu Alanya'ya geleli. E, Alanya'ya geldiğim ilk günden, yazdığım ilk yazdan itibaren bunlar hep konuşuluyordu.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. on üç yıl oldu, hala konuşuyoruz bunları.
Ve şöyle söyleyeyim, e, Sayın Cumhurbaşkanımız Alanyaspor Süper Lig'e çıkacağı noktada çıksın Alanya'yı il yapacağım dedi.
Öyle bir sözü vardı, evet.
E, bizde verilmiş olan sözler önemlidir. E, sözü yememek önemlidir. Ama maalesef ki o sözler yenildi. Ben Millet İttifakı'nın Alanya için, Antalya için çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, liderimiz Meral Akşener sayesinde çok ciddi yatırımlar yapılacaktır. Ama siz de takdir edersiniz ki Millet İttifakı yönetime geçtiği noktada bir enkaz devralacak. Ekonomik anlamda onun illaki bir sancıları olacaktır. Ama hangimiz seçilirsek seçilelim, yani şu anda mevcut bütün aday, aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hangimiz seçilirsek seçilelim amaç hizmet olacak, ulaşılabilirlik olacak ve kazanan Antalya olacak.
Evet. Sporla aranız nasıl? Hazır Alanyaspor demişken aklıma geldi.
Tabii ki futbol futbol oynarım, e, yüzme.
Çok daha harika bir fiziğiniz var sporcu, <laughs> sporluk anlamında.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Sporla aram iyi.
Ne güzel.
Hayatımızın her alanına yansıtmaya çalışıyoruz.
Ne, ne güzel.
Sosyal bir insanım. Yani hı hı. Dış dünyadan kopuk değilim. Hayatımızda tamamen iş yok. İş, dost, arkadaş, e, çevremiz geniştir. Her insana ulaşmaya çalışıyoruz ve ulaşılabiliyoruz. En önemli detayımız o.
Evet. Gidiyor musunuz Alanyaspor maçlarına peki?
Maçlarına gidiyorum. Oğlumla gidiyordum genelde. E, şu an biraz sık.
Ha, bu arada evlisiniz, iki çocuğunuz var.
İki çocuğum var, evet.
Allah bağışlasın.
Evet, teşekkür ediyorum. Alanyaspor maçlarına gidiyoruz. Destekliyoruz. E, bütün ekibe de başarılar diliyorum ayrıca. Sıkıntılı bir süreçten geçiyorlar. Daha da iyi olacaklarını düşünüyorum.
Evet. Evet, e, bu aday adaylığı sürecinde e, mutlaka e, genel merkezde Ankara ile parti genel merkezi ile e, ilişkiler devam ediyordur mutlaka, etmelidir de zaten. Bu anlamda nasıl görüyorsunuz? Nasıl durum?
Şöyle söyleyeyim. Bize teklif Ankara'dan geldi zaten.
Evet.
Böyle bir şey düşünür müsünüz diye. Ee, biz de tekliflerini kabul ettik. Bir ayağımız Ankara'da. Ofisimiz var ayrıca Ankara'da.
Evet.
Açtığımız bir ofis var. Tüm dostlarımızı bekleriz. Ee, haftanın iki üç günü Ankara'dayız. Ankara'nın Antalya noktasında e, güven oluşturacak kişileri listeye alacağını düşünüyorum. Biz hani seçiliriz seçilmeyiz bu farklı bir durum ama Antalya için iyi olacağını düşünüyoruz.
Evet. İYİ Parti ile ilgili ne düşünüyorsunuz genel anlamda, ülke genelinde?
Ülke genelinde sürekli büyüyen bir yapısı var. Güven veren bir yapısı var. Yani e, halktaki karşılığı çok farklı.
Evet.
Bunda biraz da e, şu anki mevcut iktidarın sıkıntılarının da etkisi vardır ama ona rağmen e, halktaki yeri çok farklı İYİ Parti'nin. Günden güne büyüyoruz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi için e, ne düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde hep bana sorulan bir soru var. Meral Hanım oradan niye kalktı? Ya da niye oturdu?
Evet.
Şimdi sonuç odaklı bakarım ben her zaman. Sonuca baktığımız zaman Oturuldu. Kemal Bey aday olacak dendi ve şu anda biz de onu destekliyoruz. Burada önemli olan detay, yorulmuş bir iktidar var. Yorulmuş bir iktidarın karşısında en kötünün kötüsü yok.
Evet.
Yani en kötüden daha iyi olacak bir durumdayız. Onun için de sonuna kadar destekliyoruz. Gidecek ve yürüyecek yolumuz var.
Peki. Ee, Baran Saruhan e, Ankara'ya gittiği zaman, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdiği zaman ilk iş olarak e, ne yapacak? E, vardır mutlaka hayalleriniz, düşünmüşsünüzdür böyle şeyler.
O yeminime sadık kalacağım.
Yani?
Sadece yemin etmiş olmak için orada olmayacağım. Ee, hep bizim vekillerimizde, muhalefet vekillerimizde, biz muhalefetiz zaten, çok fazla bir şey düşmüyor bize. Mantığı var ama öyle değil tablo. Konuşulmak istendikten sonra muhalefet olsan da konuşursun, iktidar olsan da konuşursun. Ben kim bize oy veriyorsa o oyun hakkını sonuna kadar savunacağım.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir durum var. E, şu anda e, Ankara'daki milletvekilleri e, çok şey değil. Yani etkili yetkili değiller artık sistem değişikliğinden dolayı. E, siz e, Millet İttifakı iktidara geldiği zaman bu sistemde değiştireceğinizi söylüyorsunuz. Bu anlamda evet.
Sistemin değişme noktasında tabii ki plan projeler var. Ee, ama insanlardan şunu bekliyorum. Ee, hep şu mantık var. Bir evde altı tane reis olur mu? Şimdi paylaşımı yaparsanız olur. Altılı masanın hepsinin farklı görev olacak.
Evet.
Ama esas görev ekonomide yetki verilen insanda olacak ki şu an bir enkaz devralınacak.
Evet.
Öncelikle o toparlanacak. Sonraki boyutta iyi niyet olduğu sürece, şöyle söyleyeyim İbrahim Bey, siz basıncısınız.
Hı hı.
Şu anda insanlar siyasi yorum yapmaktan çekiniyorlar. Silivri soğuktur tabiri maalesef ki doğru. Ben hukukçu bir insanım. Adaleti savunan bir insanım. Ama insanlar bir yorum yaparken, eleştiri yaparken korkuyorsa orada çok ciddi bir sıkıntı vardır. Öncelikle eleştirilmeye açık olmamız lazım.
Açık olacak.
Ee, tahammülümüz olması lazım. Şu anda herhangi bir yere gittiğimiz zaman, bize bir eleştiri yapıldığı zaman biz öpüp başımıza koyuyoruz. Vardır bir bildikleri diyoruz. Ama mevcut iktidar ve çevresi bu eleştiriye bir türlü gelemediler. Ve halkta ciddi anlamda bir korku var. Biz o korkuları aşmak istiyoruz.
Evet, bunları ben e, otuz beş yıldır yaklaşık e, bu mesleğin içindeyim. Ben de çok yaşadım onları. Eleştiriyorsun insanları, küsüyorlar, kızıyorlar, hakaret ediyorlar. Yani eleştirmek hakaret anlamında söylemiyoruz. Yanlış bir şey yapıldığı zaman arkadaş bir yanlış bana göre diyorum.
Evet.
O halde siz eleştiriye açık bir vekil olacaksınız nasip olursa.
Evet. Kesinlikle eleştiriye açığım. Kesinlikle şu anda da açığım.
Yani İbrahim İpiker beni eleştirdi diye küsmeyeceksiniz yani.
Asla asla.
<laughs>
Ve şu mantıktayım. Birisi bizi eleştiriyorsa vardır bir bildiği. Eğer ciddi bir eleştiri ise hakarete varıcı eleştiri tabii ki sıkıntılı ama yapıcı eleştirilere sonuna kadar açığım.
Evet.
Kim olursa olsun. Küçüğünden büyüğüne, yediden yetmişe kim yapıcı eleştiri yapıyorsa yanındayım, öpüp başıma koyacağım.
Peki ailenizle e, ortak karar verdiniz mutlaka aktif siyasette.
Tabii ki, tabii ki.
Onlar nasıl bakıyor?
Evet.
Mesela eşiniz nasıl bakıyor? Çocuklarınız nasıl bakıyor?
Ya şimdi şöyle,
Şimdi e, yani milletvekili olursanız tabii ki çok zamanınız Ankara'da geçecek. Orada mesai yapacaksınız.
milletvekili olmasak da geçecek. Çünkü partinin içerisinde de yetkilerimiz olacak. Bir ayağımız Ankara'da olacak.
Hmm.
Siyasetle ilgilenen insanın maalesef ki vakit konusunda sıkıntısı olacak. Bunu ben vakit ayırırım, daha çok vakit ayırırım, ailemi ihmal etmem diyen yalan söyler. Hiç yalan söylemeye gerek yok. Elimizden geldiği ölçüde destek olmaya çalışacağız.
Bu konuda ailenizden onay aldınız yani.
Onay aldık ama tabii ki sonuna kadar da destek bekliyoruz.
Evet, <laughs> güzel. E, Alanya'ya dönelim tekrar.
Evet.
E, yerel anlamda, e, siz de Alanya'da yaşıyorsunuz, burada doğdunuz, burada büyüdünüz.
Evet.
Yerel anlamda e, ne durumda görüyorsunuz Alanya'yı? Mesela e, bir büyük büyük bir kira sorunu var e, Alanya'nın.
Siyaset anlamında mı soruyorsunuz? Maalesef.
Mesela e, işte yabancı ev satışı var, ev kiralarının çok yüksek olması var. İşte Alanya'ya gelen memurlar, ben bugün e, Başhekim Oğuz Hoca ile görüştüm. Abi iki tane geldi, Sağlık Bakanlığı'ndan gönderdiler ama Alanya'da yaşayamayacaklarını anlayınca istifa ettiler, gittiler dedi. Bu gibi sorunları var Alanya'nın. Bu anlamda neler söylersiniz?
Maalesef şöyle, ülkemizin bir sığınmacı sorunu var.
Evet.
Ee, o da yanlış politikalar yüzünden olan bir durum. Suriyeliler geldi. Ciddi anlamda bir sıkıntı oluştu. Ondan sonra Ruslar ve Ukraynalılar geldi. Bizim, ben de Alanyalıyım. Ee, bizim insanımızda şöyle bir algı oluştu. Yüksek kiralara vereceğiz. Dolar, euro ile kira alacağız. Bu mantık yanlıştı. Ve şu an o yanlışlığın sıkıntısı başladı. Ee, maalesef ki ülkemizde bir deprem yaşandı ve depremzede aileler geldi. Yani bundan sonrası daha da sıkıntılı olacak. Kira anlamında, kira fiyatları anlamında. Devlet memurlarının şu anda tayin istedikleri konusunda çok ciddi sıkıntılar var. Hatta şöyle söyleyeyim, Alanya'da görev yapıp günlük Gazipaşa'ya gidip gelen insanlar var.
Gazipaşa da aynı duruma noktaya geldi bu konuda.
O da şu anda fiyatlar orada da yükselmiş. Ciddi anlamda bir sıkıntı var. O da yapılaşma sorunu, mülteci sorunu, bütün bunlar hep meydana geldi ve sıkıntılar devam ediyor.
Peki e, ben seçmenim.
Evet.
E, ben niye e, size oy vereyim ya da niye İYİ Parti'ye oy vereyim?
Şöyle, şu anki mevcut iktidara oy verir misin diye sorarım. Vermem der. Neden güven oluşturmuyor diyeceksin. Güven oluşturan hangi parti var derim. Çünkü güven çok önemli benim için. İnsan ilişkilerinde, aile ortamında veya iş ilişkisinde. Güven oluşturma noktamda eğer siz bana yeterli geliyorsanız ve ben size yeterli geliyorsam <clears throat> orada bir zaten iletişim kurabiliyoruz.
Evet.
Sonrasında projelerimi anlatırım. Yaşam kalitemi anlatırım. Bundan sonra neler yapacağımı anlatırım. Ve sizde eğer bu karşılık bulursa, ki bulacaktır, ben ona inanıyorum. Hı hı. Siyasetin güzel yüzü dediğimiz olay o. Önce bir güven vereceğiz.
Yüzümüzle, tebessümümüzle. Sonrası bir şekilde olacağını düşünüyorum.
Evet. Ee, yakın çevreniz mesela bir tanesi e, şimdi öğrendim ben. Bizim de çok sevdiğimiz dostumuz Özkan e, Mızrak, Sayın Seyyerli Avukatımız Mızrak.
Kıvrak. Evet. Evet.
E, e, buradan selamlarımızı iletelim.
Mızrak, evet. Evet.
Yakın çevreniz nasıl karşıladı bu kararınızı? E, ne dedi?
Çok destek veriyorlar. Günden güne sayı artıyor. E, telefon trafiğimiz var. Dediğim gibi bir ayağımız Ankara, Ankara'ya ulaştırmamız gereken mesajlar olduğu zaman söylememizi istiyorlar.
Evet.
Yani şu doğrultuda ilerlerseniz halkta daha fazla katkı bulursunuz dedikleri noktada biz de iletiyoruz. Yani şu anda genel merkezde diyalogumuz çok sağlam. E, halkla köprü olma noktasında şu anda göreve başladık. Listeye gireriz, girmeyiz, o ayrı mesele.
Siyasete devam edeceğiz diyorsunuz.
Siyasete tabii ki.
Bence de devam edin. Sizin gibi insanların bu memlekete gerçekten ihtiyacı var.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
E, programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Son olarak ne mesaj vermek istersiniz, ne söylemek istersiniz?
Ben Gazipaşa'dan Antalya'nın tüm ilçelerine sesleniyorum. Bize güvensinler. Ee, biz buranın evladıyız. Desteklesinler. Sonuna kadar haklarını savunacağımıza inansınlar. Biz Alanya, Gazipaşa, Antalya'nın bütün ilçeleriyle Ankara arasında köprü olacağız. Ve ulaşılabilir olacağız.
Peki. O çok önemli. Gerçekten çok önemli.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum çıktığınız yolda tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
E, bundan sonra sık sık görüşeceğiz zaten buralardayız.
Tabii ki her zaman. Çok sağ olun.
Evet efendim, programımızın sonuna geldik. E, Dim T V ekranlarında Politik Alanya programı çok daha sık e, karşınızda olacak. E, hemen hemen her gün karşınızda olmaya gayret göstereceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik iyi akşamlar.